Selamünaleyküm, günaydın. Bugünkü yolculuğumuz Afyon Sandıklı ilçesi. Güneş paneliyle 5.5 HP dalgıç pompa çalıştırma sistemini gerçekleştireceğiz nasip olursa. Eşref Ziya eşliğinde üçlük PVC borularımızla yola çıktık, gidiyoruz. Herkese hayırlı günler. Evet, yolculuğumuz devam ediyor. Şu an Sandıklı'dayız. Sağ tarafımız seralar ve meşhur kaplıcaları var. Hüdayi kaplıcaları. Özeras Güneş Enerjisi ve Dilek Pompa arka arkaya gidiyorlar. Evet, kuyu yerimize geldik. Böyle gördüğünüz gibi yemyeşil bir yer. Ama ve lakin sürpriz burada. Kuyu binanın içindeymiş. Mecburen çatıdan işlem yapacağız. Hem böyle hayvanların su içmesi için çeşme yapıyorlar. Hem de burada patates yetiştirecek nasip olursa. 5,5 beygir dalgıç pompamızın montajını burada gerçekleştireceğiz birazdan. Evet. Üçlük plastik borularımız. 5,5 beygir 5 kademe dalgıç pompamız. 200'lük borumuz. Su seviyesi 3 metrede duruyor. Ve bu delikten indirmeye çalışacağız artık. Evet, birazdan suyumuzu akıtırız. Evet, montajımız devam ediyor. Dalgıç pompamızı indirdik. Şu an panellerin sehpası yapıldı. Panellerin yerleşmesi var. 21 tane panel yapılacak. 5,5 beygir. Siemens sürücümüz var. Birazdan da dalgıç pompamızı çalışırken göreceğiz nasip olursa. Şu an yüksekteyiz yerden.
Panellerimiz. Özkan abi, panellerimizin özellikleri?
Panellerimiz polikristal A grade, birinci sınıf 280 watt panellerimiz mevcut. Zaten ikinci kalite ve üçüncü kalite kesinlikle kullanmıyoruz. Bu havalarda performansımız çok güzel oluyor. Kesinlikle de sorun yaşamıyoruz. 6 yıldır, 7 yıldır. Müşterilerimizde de bir sıkıntı yok. Yani panel tercih edecek veya sulama sistemlerini tercih edecek arkadaşların bilgilerine sunulur. Özaras Güneş Enerjisi Denizli'de bu işi yaklaşık 7 yıldır yapıyoruz.
Şimdi 5.5 beygir 21 panel kullanıyoruz değil mi abi?
Profesyonel olarak. Evet, 5.5 beygir 21 panel.
Tamam. Siemens sürücümüz var.
Birinci sınıf Siemens sürücümüz var. Panomuz en güzel şekilde.
Evet.
Yani sabahleyin geldiğimizde saat 1'de 2'de pompayı çalıştırıp teslim edip gidiyoruz. Bugün yarın yok.
Evet.
Hepsi kendimizden.
Aynı gün aynen.
Pompacımız Dilek Pompa kendimizden. Özaras Güneş Enerjisi metal ekibimiz kendimizden. Elektrikçimiz kendimizden. Beraber yıllardır çalışıyoruz. Profesyonel ekip, birinci sınıf montaj, işçilik ve kalite.
Evet.
Aman abi benim arabayı çek lan. Evet Süleyman Bey.
Evet, Özaras ekibi dinamik kadrosuyla her zaman görevinin başında. Bu arada dalgıç pompamızın da montajı devam ediyor. Fittings malzemelerini bağlıyoruz. 21 tane panel yerleştirmesi tamamlandı. Az sonra sürücüyü de bağlayıp dalgıç pompamızı çalıştıracağız.
Tabancadan kalkan sizin biri var. Çıkar bakalım.
Yükseldim ben.
Evet, 5.5 beygir 21 panel.
Direkliyor. Çıkaracak Allah Allah. Aha.
Evet, Dilek Pompa olarak 5.5 beygir 5 kademe 30 metreden aldığımız su. Hayırlı olsun. 5 kademe, 5.5 beygir 5 kademe Baştepe köyünde aldığımız su. Dilek Pompa ayrıcalığı İmpo. Hayırlı olsun Baştepe köyünde.
Evet, bir işimizin daha sonuna geldik. Allah'a çok şükür suyumuzu akıttık. Şu an dönüş yolundayız. Rüzgar güllerinin yanında. Evet. Herkese hayırlı günler dileriz. Tüm müşterilerimize hayırlı mahsuller dileriz. Tekrar görüşmek üzere inşallah.